Ve eziyet etmek öyle bir günah ki iki günahın cezası ahirete bırakılmaz diyor Efendimiz. Dünyadayken de cezası verilir. İki tane günahın. Ne onlar? Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem İthnani yuacciluhumallahu fid dünya. İki tane günah var ki Allah bunların cezasını daha dünyadayken peşinen acilen verir. Ahirette de var azabı ama dünyada da verir onun azabını. İki günah. Allah bizi ikisinden de muhafaza etsin. Bakalım neymiş onlar? El bagyu, zulmetmek, birilerine eziyet etmek, haksızlık etmek, haddi aşmak. Bunun cezasını Allah dünyada da verir adama. Ahirette de cabası. İkincisi de ve ukukul valideyn, anne babaya zulmetmek, anne babaya haksızlık etmek, anne babayı kırmak, anne babayı üzmek, onlara ses yükseltmek. Bunun cezası daha dünyadayken gelir seni bulur. Ama annem şöyle babam böyle, geç kardeşim, hiçbir mazeret kabul yok. Anneni babanı üzmeyeceksin. Bu kadar. Ama şöyle diyor böyle diyor kardeşim, ne derse desin. Sen üzmeden onların rızalığını kazanarak ahirete göndereceksin onları. Bu kadar. Ama ile cümlelerin hiçbirisi kabul değil. Annen baban hakkında. O yüzden onlara eziyet edersek, onları üzersek daha cezası belası dünyadayken gelir çarpar bize. O yüzden aman ha, millete haksızlık etmekten korkalım, zulmetmekten, eziyet etmekten korkalım, anne babamızı üzmekten korkalım. Bu ikisinin belası dünyada da gelir, ahirette de zaten gelir. Nauzubillah. Allah bizi muhafaza etsin.